Üç gün sürecek olan bu maceraya bir ön ekşi maya, yani bir biga kurarak başlıyoruz. kırk gram ekşi maya, kırk gram un ve yirmi gram suyu güzelce karıştırıyorsunuz. Hiç topak kalmayacak şekilde. Üzerini mutlaka bir streçle kapatıyorsunuz ve en az beş altı saat ortam sıcaklığına göre değişmekle beraber süreler tabii ki değişebiliyor ama en az iki katına çıkana kadar bekletiyorsunuz. Arkasından bu hazırlamış olduğunuz bigayı seksen gram un, kırk gram su ile karıştırarak yumuşakça bir hamur kıvamına getiriyorsunuz. Hamuru pürüzsüz ve düzgün olana kadar bir üç dört dakika yoğurmanız gerekiyor. Eğer çok yapışık gelirse elinize, sadece avuçlarınızı ve tezgahı çok minik unlayarak un desteği alabilirsiniz. Hamuru güzelce yoğurup pürüzsüzce bir hale getirdikten sonra videoda gördüğünüz gibi açtım, üçe katladım, bir rulo haline getirdim ve tekrar mayalanmak üzere üzeri kapalı bir şekilde bir kabın içine aldım. Bu aşamada artık gece gündüz birbirine biraz karıştığı için ben iki saat oda sıcaklığında bekletip arkasından buzdolabına aldım ve ertesi gün yine en az iki katına çıktığında da kullanıma hazır hale gelmiş oldu. Siz saatlerinizi ona göre ayarlayın. Arzu ederseniz benim yaptığım gibi iki saat oda sıcaklığı ve bir gece buzdolabı yapın veya yine oda sıcaklığında iki katı olana kadar, birazdan ne hale geldiğini göreceksiniz. Evet, bu şekle gelene kadar oda sıcaklığında da bekletebilirsiniz. Artık bigamız hazır. Şimdi de ön hamurla, yani ilk hamurla biganın birleşme zamanı geldi. İlk önce unun hepsi, suyun bir kısmı ve bigayı biraz yoğurun. Arkasından suyun geri kalanı ve iki yumurta sarısını atarak ilk hamuru yoğurmaya başlayın. İlk önce çok yapışık ve kötü görünüyor. Fakat yoğurmaya devam ettikçe kalıbın, bakın, kenarlarına yapışmaz bir hale gelene kadar yoğurmaya devam etmeniz lazım. En az sekiz on dakika sürebilir. Lütfen hamurun güzel bir forma gelmesi için, e, biraz fırsat tanıyın. Bakın artık kabın hiç kenarlarına yapışmaz bir hale geldi. Neredeyse sekiz on dakika geçti. Bu noktaya geldiğimde artık Ya çok çok yumuşak ya da benim yaptığım gibi eritilmiş ama soğutulmuş tereyağınızı içine ilave edin. Bu noktada tekrar beklemeniz, bu tereyağının tamamen karışmasını beklemeniz gerekiyor. Tereyağı karışınca hafif gevşeyen hamur yoğurmaya devam ettikçe tekrar kalıba yapışmayan, böyle kancaya doğru tırmanmış, e, pürüzsüz ve güzel bir hale geliyor. Bu noktada bazen bir pencere testi yapmak, e, güzel olabilir. Bu şekilde parçalanmaması lazım. Biraz daha sağlam bir hamur haline gelmesi lazım. Bu da sadece ve sadece yoğurmakla olan bir şey. Eğer parçalanıyorsa üç dört dakika daha yoğurmaya devam etmeniz gerekiyor demektir. Ben tezgaha aldıktan sonra French folding dediğimiz bu katlama, e, tekniğiyle de hamuru biraz yoğurmayı seviyorum. Çünkü gluten gelişimini de güzel destekleyen bir yoğurma tarzı bu. Bu şekilde hamurumu biraz da tezgahta yuvarlayıp yoğurduktan sonra artık yağlı bir kabın içine aldım ve hamur yine iki katı olana kadar mayalandı. Bu esnada geceye denk gelirseniz yine bir iki saat oda sıcaklığı, gerisi buzdolabı yapabilirsiniz. Ama buralarda hep önemli olan hazırladığınız her malzemenin iki katına en az çıkmış olması. Evet, burada minik bir pencere testi yaptım. İlk hamur için hiç fena bir, e, durum değil şu andaki bu esneklik ve elastikiyet. Evet, hamuru toparladıktan sonra altını hafifçe yağladığım bir kabın içine hamuru alıyorum. Üzerini yine güzelce streçle kapatıyorum hava almayacak şekilde ve hamur iki katına gelene kadar. Artık saate bakınız, gece ise dediğim gibi, gündüzse oda sıcaklığı, hamuru iki katına çıkartıyorum. Şu anda ilk hamurum hazır, iki katına çıkmış ve güzelce mayalanmış vaziyette. Şimdi final hamuru için, e, kalan malzemeler meyve parçaları ve çikolatalar dışındaki, e, bütün final hamuru malzemesi hamurun içine giriyor. Gene çok yumuşak bir tereyağı, bal, iki tane yumurta sarısı ve biraz şeker ve un var. Bütün bu malzeme tekrar hamur çok güzel bir kıvama gelene kadar, gerekiyorsa sekiz on dakika daha çırpılacak. İlk önce yumuşayan, gevşeyen hamur, siz yoğurmaya devam ettikçe kalıbınızın kenarlarına, bu kabın kenarlarına yapışmayan bir hale gelene kadar çırpmaya, yoğurmaya devam etmeniz gerekiyor.
Evet, hamurumuzun ne kadar esnek olduğunu görmek mümkün. Böyle bayağı bir uzadı yani. Güzel bir formu var. Evet, final hamurumu da yine tezgaha alarak, katlayarak, e, birkaç dakikada elimde yoğurdum, e, ve de tekrardan final hamurumu, e, meyvelerini ve çikolatalarını içine koymadan önce iki katına gelene kadar tekrar mayalandırdım. Yine yağladığım bir kabın içine final hamurumu alıyorum. Hamur iki katı olana kadar, yani bu gördüğünüz tabağın neredeyse üstüne gelene kadar mayalanacak. Hamurum mayalandıktan sonra artık son işlemeye geldi sıra. Farklı şekillerde yapmak mümkün. Arzu ederseniz, e, hamurunuzun içine çikolataları ve, e, meyve parçalarını koyarak hamuru şöyle bir, bir, bir otuz saniye, kırk saniye kadar yoğurabilirsiniz. Veya ben bu şekilde ilk defa böyle yaptım. E, ben de yoğurarak katıyordum diğer malzemeleri. Bu sefer böyle katlamayla, e, yapmak istedim. Güzelce açtım hamuru ve de gördüğünüz gibi her tarafına eşitçe gelecek şekilde hem meyve parçalarımı hem de çikolataları içine serpiştirerek, katlayarak hamuru küçük bir hale getirdim. Meyve parçaları ve çikolatayı ilave etme işi bittikten sonra hamuru hafifçe yuvarlayarak mümkün olduğu kadar yuvarlak bir hale getirdim. Ve de artık son pişeceği panettone kalıbımın, kalıbımın içine aldım. Ve de yine iki katı olana kadar hamuru mayalandırmam gerekiyor. Bu noktada yine arzu ederseniz birkaç saat oda sıcaklığı, sonra buzdolabı yapabilirsiniz. Hamurunuzun kalıbın neredeyse üzerine kadar geliyor olması gerekiyor. Bu mayalanma esnasında üzerinde çok minik bir kabuk tabakası oluşuyor. O kabuk tabakasını gördüğünüz gibi jiletten de destek alarak Dört kulak şeklinde dışarı doğru açtım ve her bir kulağın dibine de çok minik birer parça tereyağı yerleştirdim. Bu kabarmayı destekleyen güzel bir, e, yöntem olabilir. Fırınımı önceden yüz doksan dereceye ayarlamıştım. yüz doksan derecedeki fırına girdi. Yaklaşık bir on on beş dakika sonra fırının sıcaklığını yüz yetmişe çektim ve de kırk dakika kadar fırında kaldı malzemem. Evet, şahane bir şekilde <laughs> kabardı. Çok da güzel oldu. E, diplerinden bir şiş geçirip ters çevirerek, e, asarak soğutursanız tekrar içine doğru hafifçe çökmesini engelleyebilirsiniz. İçi de harika görünüyor ve de çok lezzetli.